Oo Osman abim. Büyümüşsün, idolümüzsün. Ver bir elini öpeyim abim.
Ne oluyor oğlum?
Osman abi bize de bir teknik göster be abi.
Ne tekniği lan?
Dövüş tekniği be abi. Yap bir kıyak be.
Dur lan, adamı sık boğaz etme. İşi vardır Osman abimin. Biz seni yolundan etmeyelim abi. Yarın olur, öbür gün olur. Biz hazırız yani.
Hazırız abi, emrindeyiz. Saygılar.
Saygılar abim.
Allah Allah. Evet. Acısıyla tatlısıyla bir vukuatı daha böyle zararsız bitirdik. Yani ne kar ne zarar. Tapu yani. Gerçi bir taraftan da bu Sibel midir nedir? O manyak karının böyle hayatımızdan sonsuza kadar çıkmış olması bir yerde kar sayılabilir de.
Günaha girme Osman, günaha girme. Aman herkes Allah'ından bulsun.
Tamam ben de onu diyorum işte. Yani Allah'ından buldu o kadın sonuçta yani.
Ama Melek iyi ya, en önemlisi o.
Melek teyze ne zaman gelecek?
Aa, <laughs> gelmez o da, gelmez. <laughs> Memo bulmuş bir kere annesini. Bırakır mı hiç onu kolay kolay?
Vallahi artık Memo'mu bırakmıyor anasını yoksa Onur Bey'i mi bırakmıyor, orası da muamma yani.
dört yüz otuz iki bin kişi izlemiş Osman abi, çok acayip.
Hı. Tamam anlaşıldı. Demek o yüzdenmiş bu kadar tantana.
Kim ki bu?
Kim Messenger? Tamam tamam. İşte dur bakayım sen. Akşam sekizden sonra kapıya bakma görevi bende. Aa Mahmut Baba hoş geldin. Buyur.
Yok yok ben girmeyeyim. Gel hele sen şöyle gel bir dışarı gel ya.
Osman, kim geldi?
Mahmut babam gelmiş anne. Ben geliyorum iki dakikaya. Hayırdır Mahmut Baba? Mevzu ne Yaren'le alakalı mı?
Yok oğlum Yaren'le maren'le değil ya. Ya Osman oğlum nedir bu rezalet ya? Bak şu videoya ya. Yani Yaren'in narsistlik sevdası bitti şimdi de bir de seninle mi uğraşacağız oğlum ya?
Ama Mahmut babam bu yani... Şimdi biliyorsun yani benim bu şöhretim mahalle sınırlarını elbet bir gün açacaktı yani. E ben buna inanıyordum. Ee, bugün yarın derken kısmet bugüneymiş.
Osman oğlum bugünlerin yarını da var lan. Hiç düşündün mü sen acaba bugünlerin yarını?
Sen hiç merak etme. Yarınlar bizim, yarınlarımız aydınlık Mahmut Baba, merak etme.
He. Ee, Yaren.
Yarın iş tamam. Yarın iş tamam, bitti o iş. Set paydos bitti. O dallama daha zor kalkar yani.
Osman Yaren diyorum lan sus.
Ya tamam, bir şey olmaz ya. Ben o herifin ayağını iyice bir kaydırdım. O kazmanın ayağa kalkması daha çok sürer, merak etme sen.
Bak ya yine alkış kıyamet tezahürat ya.
Bravo Osman, tebrik ederim gerçekten.
Yaren niye öyle bakıyorsun ya? Kötü kötü bir değişik bakıyorsun.
Sen nasıl bir oyuncuymuşsun ya?
Ya biz de tam Mahmut babamla o talihsiz olayı konuşuyorduk. Yani o nasıl bir kötü kaza oldu yani. Nasıl üzüldüm o oğlanın haline ya.
Sadece sen konuşmuyorsun Osman, bir sürü insan konuşuyor onu. Rezil olduk. Nasıl çıkacağız acaba bu işin içinden, çok merak ediyorum.
Hiç rezil mezil olmadık. Burada rezil olan biri varsa o da o çakma bir ekmek yani.
Osman elimde kalırsın Osman.
Ya, ya kızım bir dur ya.
Osman kaçma oraya, gel buraya. Hesaplaşacağız seninle.
Ne hesabı ya? Allah Allah. Hesap kitap ben ne bilirim hesap ya. Ben de zaten çarpma çıkarma zayıf.
Ben çarpacağım sana şimdi, göreceksin o zaman çarpmayı çıkartmayı.
Kızım tamam ya.
Ne oluyor?
Tamam.
Ne, ne, ne oluyor? Ne yapıyorsun Yaren? Aa, bırak oğlumu.
Nurse teyze siz karışmayın lütfen. Osman şuraya gelsene.
Dur kızım dur. Sen buraya gece gece kavga etmeye mi geldin yoksa? Mahmut bir şey desene ayol.
Ya he söyleyeceğim ya. Kızım o, o, bu bak olay tamamen kazaymış kızım ya. Bu, bunun Osman'ın eli adamın çenesine kazayla çarpmış.
E, evet yani ben yumruk atıyordum.
Hepsi bu.
O değnek yumruğu alamadı ki. Kafasını buraya döndürecekti. Buraya döndürdü. E, yumruğuma çarpıverdi oğlan.
Osman yalan söyleme. Ben oradaydım, kendi gözümle gördüm. Bir sürü insan da oradaydı. Aynı şeyi gördü herkes. Nasıl çıkacağız acaba bu işin içinden?
Çıkarız kız. Biz ne zorluklardan çıkmışız girmişiz de. Biz antrenmanlıyız, çıkarız biz.
Ee ya tamam kızım Yaren ya. Hadi eve ya. Ne bu kadar abartıyoruz ya? Olmayacaksa olmayacak. Hadi.
Olacak baba, olacak.
Ha babayı olacak.
Nurse teyze sen de kusura bakma ne olur bugün için.
Hadi kızım hadi iyi geceler hadi güle güle.
İyi geceler yarenim. Ne biçim aşık bu kız bana ya. Kör kütük aşık resmen.
Gir gir sen öyle san.
Aşık tavırları yani bunlar. Başka bir şey değil ki. Ayağımdan girdim ben. Şurada çıkarıyorum. Orada eskiler alırım burada yeah.
Bu o adam değil mi? Aa, o valla. Sette oyuncunun gözünü morartan. Ay, gel gidelim. Şey pardon, siz olsunuz değil mi?
O kim ya?
Ser. Bu videodaki.
Ha. O bir şey değil ya.
Şey, e, bir selfie çekilebilir miyiz?
Tabii tabii çekerim selfie. Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Emir Bakır Çinko eskiler alırım burada Sen bizim her şeyimizsin. Osman sen bizim her şeyimizsin. Bu mahalle seninle gurur duyuyor. Bu mahalle seninle gurur duyuyor. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Bu mahalle seninle gurur duyuyor. Bu mahalle seninle gurur duyuyor. Eyvallah arkadaş. Sağ olun. Tamam, teşekkür ederim. Tamam ulan, tamam ha. İlla çıkaracağız ha.
Osman gel ya, baş köşe senindir, gel otur.
İstemez. Benim yerim babamın yanı. Ne haber baba? Nasıl gidiyor yarın işleri?
Melek abla.
Yaren.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Unutmalısın kitapları.
Ha. Vallahi bir cesaret geldi bana bakalım. Vaktin var mı? Oturacak mı? Gel. Al onu.
Sen de o cesaretin peşinden git abla dimdik. Kimin ne dediğini önemseme. Ben de öyle yapacağım. Babama ve Osman'a rağmen.
Ay Yarenim senin işin zor ama vallahi.
Oo baba. Ama hemen öyle enseyi karartmıyoruz yani. Zor mor.
Olsun. Zoru başaracağım ben.
Yaşa kız. Yap vallahi.
Bir an önce bu kızı bu sevdadan vazgeçirmek gerek.
Ha. Ama sen o konularda biraz zayıfsın ya.
Hangi konuda lan?
Hani sevdadan vazgeçirmek falan dedin ya. Hani bir ara Yaren mevzunda benimle de çok uğraşıyordun hani. Pek başarılı olduğunu söylenemez yani.
Lan zırvalamayı kes lan. Vakit birlikte olmak vakti oğlum. Arkamda mısın onu söyle.
Vallahi bak ben senin arkandayım Yarenim.
Tabii ya. Sağın solun önün arkan her daim yani. Baktığın yerdeyim baba.
Çok sağ ol Melek abla. Beni biraz daha idare edebilirsin değil mi?
Herhalde ederim yani. Zaten o iş bitti ya. Bir daha aramazlar Yaren'i.
Yapımcı aradı bugün.
Arasalar da anca işte kovuldum demek için ararlar.
Çok şükür kovulmamışım. Set başlayacak bir iki güne.
Oh be! Çok sevindim be Yarenim. Çok şükür hadi ya. Sen burayı hiç merak etme güzelim. Ben tamam tabii ki ben hallederim yani. Şey yapma.
Aferin Osman. O işi birlikte çözeceğiz.
O zaman yaşasın kadın dayanışması be.
Vay be baba. Bugünleri de görecek miydim ya? Ben daha düne kadar beni totomdan vurmak için böyle yapmadığın şey kalmamıştı. Daha neyse tamam şimdi onu hatırlatmak gibi olmasın da. Yani bence böyle çok iyiyiz ya.
Ha. Şimdi gelin babalarıyla damatları başlarda hep birbirine düşman olurlarmış biliyor musun? Şimdi tabii bunlar iyi günleriniz oğlum. Yarın öbürsü gün evlendiniz diyelim.
İnşallah.
Ha. Yaren de mutsuz oldu.
Ha o zaman bak işte nereden vuruluyor. Ya Osman.